Evet sevgili arkadaşlar, eşitsizlikler konusunu işledik. Şimdi bununla ilgili örnekler yapacağız. Buyurun hocam.
Evet hocam. Eşitsizlikleri çözerken dikkat etmemiz gereken en önemli iki üç şey var. Onlara bakalım.
Tamam, hemen o kuralları görelim.
Eşitsizliğin iki tarafına aynı sayı eklenir veya çıkarılırsa eşitsizlik yön değiştirmez.
Ben deneyebilir miyim bunları sayılar?
Buyurun hocam.
Mesela diyelim ki beş büyüktür üç değil mi?
Evet.
Her iki tarafına da dört ekledim.
dört ekleyelim.
Vay, dört. Cips kola. <laughs> Küçük yapardık bunu.
İkimiz de aynı anda dört.
dört kaç olur? dokuz büyüktür yedi.
dokuz, yedi.
Doğru, değişmedi.
Sıkıntı yok. İki tarafını aynı pozitif sayıyla çarpabiliriz veya bölebiliriz. Hemen size hocam şöyle bir örnek yapalım. beş küçüktür on beş olsun.
iki ile çarpalım.
Tamam.
Bunu da iki ile çarpalım. Bunu da iki ile çarpalım. Ne olur? on küçüktür otuz.
on küçüktür otuz. Değişiklik olmadı.
Doğru, hala küçüklük var. Doğru.
Ama hocam unutmayalım, parmağımızı ip bağlayalım. Eşitsizliğin her iki tarafı aynı negatif sayıyla çarpar veya, veya bölersek eşitsizlik yön değiştirir.
Hı hı.
Hemen bakalım. Diyelim ki sekiz büyüktür altıdan.
Hı hı.
İki tarafı biz eksi iki ile çarpalım. sekiz çarpı eksi iki, altı çarpı eksi iki, eksi on altı, eksi on ikiden bu sefer küçük oldu.
Ha.
Yön değiştirdi.
Eksi bir sayı olduğu için değil mi?
Aynen. Bu sefer hepsi yön değiştirmiş oldu.
Çarptığımız sayı.
Bölsek gene aynısı olacak hocam. Gene yön değiştirecek. Bunu da siz yapın hocam. Biraz size uzak yazıyorum ama kusura bakmayın.
Hı hı. Elim sorun yok.
Eliniz uzunsa sıkıntı yok.
<laughs>
Eksi ikiye bölelim. Buyurun hocam.
Şöyle diyelim. Bu eksi dört olacak. Bu da eksi üç olacak.
Evet. Evet.
Eksi dört mü büyük, eksi üç mü? Eksi üç daha büyük. Böyle olması gerekiyor.
Büyüktür o idi. Küçüktür'e dönüştü.
Ama burada şu hatayı yapmasınlar öğrenciler. Onu da söyleyelim.
Hı hı. Evet hocam.
Mesela diyor ki eksi üç küçüktür eksi bir değil mi?
Evet.
Her iki tarafı da iki ile çarpalım. Eksi altı küçüktür eksi iki. Bakın yön değiştirmedi. Burada sayı zaten negatif.
Çünkü biz negatif.
Negatif bir sayıyla çarpmadık biz.
Bizim çarptığımız sayı pozitif.
Evet.
Yön değiştirmez.
Eğer negatif bir sayıyla çarparsak yön değiştiriyor.
Çarparsak.
Peki.
Aynen hocam. Hemen çözümlere geçelim hocam.
Hı hı.
X eksi üç altıdan büyükmüş. Bu eşitsizlik çözümü denklem çözümü formatıyla aynı. Gene karşıya gönderiyoruz. Gene çarpma varsa bölme yapıyoruz.
Yine her tarafa artı üç ekliyoruz mesela.
Aynen aynen. Eksi üç karşıya giderse artı üç olacak. X büyüktür dokuz.
Aa, çok kolay.
Bu kadar.
O zaman buradan da x küçüktür diyelim.
X artı evet.
Eksi sekiz beş de karşıya eksi beş olarak geçer.
Eksi beş geçer.
X küçüktür eksi on üç.
Çok bravo hocam. Hemen buna bakalım. İki tarafta eşitsizlik var.
Çok bravo. <laughs> Tamam.
Eksi sekiz biraz daha büyük yazalım. X eksi dokuz küçüktür yedi. Eksi dokuzu hem buraya hem buraya atıyoruz hocam. Eksi sekiz artı dokuz. X yedi artı dokuz. dokuzdan sekiz çıkarsa bir küçüktür on altı. Demek ki hocam x'imiz bir ile on altı arasındaymış.
Burada da gene iki tane bilinmeyen var. Şey pardon, ikili denklem var.
Burada hocam hemen hocam bunu da size atıyorum.
iki küçük eşittir x artı beş küçük eşittir beş dersek.
Evet. beş.
Her tarafa şu beşi o zaman ben eksi beş olarak. Bunu şöyle de düşünebilirim değil mi?
Eksi beş olarak gönderdik.
Her tarafa eksi beş ekliyorum.
Aynen hocam.
Her tarafa belli bir sayı eklersek sonuç değişmezdi.
Evet, ikinci yolda o.
iki eksi beş küçük eşittir. Burada x kalır. Küçük eşittir. Burada da sıfır kalır. Yani eksi üç x sıfır.
sıfır. Evet. sıfır hocam. Antalya'da böyle çözüyorlar zaten.
Antalya'da böyle.
Evet.
Evet, ne güzel.
<laughs> Biz İstanbul.
Isparta'da, Isparta'da bu şekilde çözüyoruz.
Siz gene hangisinde, hangi tarafa daha yakınsanız o yöntemi kullanın arkadaşlar.
Evet hocam. En kestirme yol bildiğin yoldur.
En kestirme, evet.
Eksi üç x büyüktür eksi on beş. Hocam burada dikkatinizi bastonla çekiyorum. İki tarafı eksi üçe böleceğim. Eksi üçe bölersek bu eksi üçler el ele kol kola gider.
Hatta
X işaret ne olur hocam?
artı.
Artı beş. Peki eşitsizlik işareti ne olur?
Yön değiştirir çünkü eksi bir sayıya böldük.
Aynen hocam. X küçüktür beş. Yani buradaki tuzağa düşmememiz gerekiyor. İkinci soruya bakalım. Bu da kolay bir soru hocam. iki bin on iki anaokuluna giriş sınavı sorusu bu.
Ben çözeyim mi?
Çözün hocam.
İlk önce şunun paydasına bir derim. Olur mu?
Tamam.
Ve beşe genişletirim.
Genişletin hocam.
Eksi x bölü beş <clears throat> küçük eşittir kırk beş bölü beş.
beş.
Şimdi hepsinin paydası aynı ya. Denklemlerde ben bunu görmezden gelebiliyordum.
Görmezden şu eksi x'e vereyim o zaman.
Burada da gelebiliyorum. O zaman eksi x küçük eşittir kırk beş.
kırk beş.
Şimdi de eksi bire mi bölerim? Eksi bir ile böleyim.
Eksi bire bölmeniz lazım. Aynen. Eksi bire bölmeyi.
Eksi bire bölelim. Burası x olur.
Çarpabilirsiniz. Fark etmez.
Ama yön değiştirecek. Çünkü eksi bir sayıya böldüm. Eksi kırk beş.
Çok bravo hocam.
Eksi kırk beşten büyük.
Harika. Bir diğer soru hocam.
Buyurun.
Hemen bunu da şuraya alalım. Nöbet, nöbetçi öğrenci sizdiniz hocam.
Ben de temizlik yapayım. Hı hı.
sekiz eksi dört x küçük eşittir yirmi. Burada ne yapmamız gerekiyor hocam?
Her tarafı eksi dörde bölmem lazım.
Eksi dörde bölmeliyiz. Hemen birinci eksi dört. Buraya da eksi dört. Aha buraya da eksi dört yazdık. sekiz eksi dörde bölersek eksi iki.
Eksi iki.
İşaretimiz ne olacak sizce?
Yön değiştirecek çünkü eksi bir sayıya bölüyoruz.
Yön değiştirecek. Evet. Büyük eşittir oldu. Bunlar giderse x büyük eşittir eksi beş. Hayırlı olsun hocam.
Eksi iki ile eksi beş aralığında.
Evet.
Güzel vallahi. Eğer bunlarsa kolaymış hocam konu. Çok da zor değilmiş.
Yani hocam. Biraz daha çözüme bakalım. Bunlar da farklı tip sorular.
Hı hı.
X bölü iki demiş. Burada eşitliğin her iki, her üç tarafını iki ile çarpıp x'i kesirden kurtarabiliriz. iki ile çarparsak hepsini çarpalım. Eksi iki küçük eşittir x küçük eşittir dört. Hop çıktı.
Peki. Burada da her tarafı eksi beşe bölmem gerekiyor.
Eksi beşe bölüyoruz.
Eksi beşe bölersem x.
Da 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 dam.
Ama eksi bir sayıya böldüğüm için gene yön değiştirecek.
Yön değiştirecek.
bir. X birden küçük.
bir olacak. Çok güzel. Burada da gene aynısı hocam. beşe beş ile çarpalım. Eksi beş küçük eşittir x. Bu da on beş.
on beş olacaktır.
Şunların e, aralıklarını sayı doğrusuna gösterebilir miyiz?
Tabii.
Aklıma geldi. Hemen bunu gösterelim. Eksi iki ile dört aralığında eşittir olduğu zaman dolu yapıyorduk. Eşitlik varsa dolu yapıyorduk. Arasındaki sayılar olduğu için tarıyorduk.
Şunu da gösterelim o zaman.
Tamam hocam.
X birden küçükken diyor. Bir eşitlik olmadığı için boş yapıyorduk. Küçük olduğu taraf şurası olacaktır.
Tamam.
Eksi sonsuza kadar.
Şuna da bakarsak.
Eksi beş ile on beş arasında eşitlik var. Dolduruyoruz. Eşitlik yok. Boş yazıyoruz. Hocam şöyle zag zik zikzak yapıyoruz.
Peki. Bunların hepsini hafızada bir yerlere atıyoruz. Aslında matematiğin gerçekten de en zevkli kısımları bunlar herhalde.
Evet. Evet hocam. Bunları öğrenirseniz arkadaşlar hava atarsınız insanlar. Biz biliyoruz bunu.
<laughs> Ha, onları biliyorum ben ya.
Tamam, onları biliriz ya. Basit denklem. Eksi üç önce karşı atalım hocam.
Hı hı.
X bölü iki küçük eşittir eksi bir artı üç.
<coughs>
X'in yarısı iki yapar. Hiç payda işleme gerek yok. Direkt içler dışlar gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
X küçüktür forro olacak hocam.
Porro.
Hemen buna da bakalım. Size bırakayım mı?
Her tarafı beş ile çarparım ilk önce şu beşten kurtarmak için.
Tamam. Hocam biraz yazınızı yakışıklı yazarsanız sevinirim.
Peki beş kere eksi iki eksi on.
Evet.
Küçük eşittir. Bunu beş ile çarparsam paydadaki beşten kurtulurum.
Payda kurtulacak.
X artı dört. Küçüktür beş kere yedi otuz beş.
otuz beş.
Sonra şu dördü sağa sola gönderirim. Her tarafa eksi dört eklerim diye düşünebiliriz.
Eksi dört olarak göndereceğiz.
Eksi on eksi dört küçük eşittir. X. <clears throat> Bizim boğazımızda bir gıcık var ama bugün.
Geçmiş olsun.
otuz beş eksi dört. Eksi on dört.
Eksi on dört. X.
X otuz bir aradığımız cevap olacaktır.
Sayı doğrusunu hemen ben sadece bunu göstermek istiyorum.
Tamam.
Eksi on dört ile otuz bir arasında otuz birin içi boş. Eksi on dördün içi dolu. Hayırlı olsun.
Neye dikkat ediyoruz? Eşitlik olduğu zaman yuvarlakların, yani sayı üzerindeki, sayı doğrusu üzerindeki değerlerin içi dolu.
Dolu yapıyoruz.
Eşitlik olmadığı zaman
Boş yapıyoruz. Gelelim hocam bu sorulara. Bu biraz daha iki, iki adımlı bir denklem olabilir. Artı onu önce karşıya atalım. İki tarafı da eksi on olarak.
Hı hı.
dört eksi on küçüktür eksi iki x. yirmi iki eksi on. Eksi altı eksi iki x. Bu da on iki yapar.
Hı hı.
Her üç tarafı eksi ikiye bölüyorum. Böl, bölüyorum.
Böyle doğru.
üç küçüktür idi, büyüktür'e döndü. Bunlar el ele kol kola gider. X büyüktür oldu. Eksi altı. Bunu da size bırakıyorum hocam.
Yine eksi sekizi diğer tarafa artı sekiz olarak gönderirim.
Tamam.
Eksi x büyüktür eksi on iki artı sekiz.
Hı hı.
Eksi x büyüktür eksi dört. Her tarafı eksi bire bölerim arkadaşlar.
Eksi bile çarparsak gene aynısını verir aslında.
Çarpabiliriz de aynı şey. X olacaktır. Eşitsizlik yön değiştirecek dört.
dört olacak.
Yani x dörtten küçük.
Eksi x büyüktür eksi dört. Bunu hocam Karadeniz'de şöyle yaparlar. Bunu karşı atarlar. Artı x. Eksi dördü buraya atarlar. dört büyüktür x.
Aynı şey.
X küçüktür dört. Bu da olabilir.
Aynı mantık.
O da olur.
Karadeniz yöresine de bu e, uygulamalarından ötürü teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Artvin yöresinde mi daha çok bu?
Artvin, Trabzon.
Hmm, peki.
Problemlere bakalım.
Hı hı.
Son önemli, en önemli şeylerden bir tanesi problem ifadesini, ifadesini hemen cebirsele çevirmek.
Kurabilme yeteneği, evet.
Hangi sayının iki katının sekiz eksi eksi ikiden büyük, on ikiden küçük ve eşittir.
Hanga.
Sayımızı biz bulmuyoruz. X iki katının sekiz eksi eksi ikiden büyük.
Hı hı.
Eksi artı on ikiden küçük veya eşit.
Küçük.
Demin çözdüklerimiz aynısı. Hemen aynen hemen eksi sekizi karşı tarafa atıyoruz artı sekiz olarak.
Ama hangi sayı olduğunu bulmamız lazım şimdi.
Eksi iki artı sekiz.
Buluruk ellam.
Ellam. on iki artı sekiz. altı iki x küçük eşittir yirmi. Her tarafı ikiye bölüyorum hocam. Tutmayın beni. üç x küçük eşittir on olacak. Yani hangi sayı aralığını dersek daha iyi olur aslında. üç ile on arasında bir
Hangi aralıktaki sayıların deriz. Ama burada hangi sayının demesi bence gayet mantıklı.
olabilir, evet. Sildik ama keşke ben şöyle yaparsak e, kaç tane tam sayı olur diye sorsa tek tek sayı doğrusuna gösterip
Hı hı. Eksi iki, eksi birden başlayacak ta dokuza kadar.
sıfır, bir, iki, üç, on da var hocam.
Ha, ona eşitlik de varmış, özür diliyorum.
on tane pozitif, iki tane nozitif, bir tane de sıfır.
Negatif. <laughs> Nötr.
üç tane.
Peki. Ben nöbetçi olduğum için silmeden duramıyorum.
Evet hocam, nöbetçi öğrenci. Bir diğer denklem hemen bakalım. elli dört eksi üç x, bu da x olur. Eksi üç x karşı atıyoruz. Artı üç x elli dört küçüktür x. üç x daha dört x yapar hocam.
Hı hı.
İki tarafı dörde bölüyoruz. dörtler gittiler. elli dört bölü dört.
yirmi yedi bölü iki.
yirmi yedi bölü iki yapar. yirmi yedi bölü iki küçüktür x. X yirmi yedi bölü ikiden büyükmüş. yirmi yedi bölü iki yaklaşık on üç buçuk yapar mı hocam?
Hı hı. Hı hı.
on üç buçuktan büyük olanların en küçüğü kaç acaba?
on dört.
on dört olur. X de burada on dört. Hocam B şıkkı on dört olacak.
Yalnız ben burada şunu kabul etmiyorum.
Neyi hocam kabul ediyorsun?
<laughs> Şu sayıyı üç x olarak karşıya atıyorsunuz ya. Benim oğlum da onu çok sık yapıyor çünkü.
Evet.
Ben de diyorum ki Taha şöyle yap bak. elli dört eksi üç x küçüktür x.
Evet.
Bunu burada karşıya gönderme yoksa kafası karışıyor çocuğun. Hata yapıyor benimki ya.
Allah Allah.
Ne yapacağım, doktora mı götüreceğim dedim. Ben diyorum ki aşağı gel. elli dört <clears throat> özür diliyorum. X artı üç x, yani her değişikliği bir alt satırda yapalım ya.
Tamam.
Olmaz mı? Her değişikliği bir alt satırda yaparsak
Tamam. Renkli kalemde kullanabilirdik aslında.
ya kullanabilirdik valla, o da olabilirdi.
Tamam. Tamam.
Aklımıza gelmedi. Ne de olsa zihin bilgi burada diye.
Tamam hocam. Ahmet'in yaşı Mehmet'in yaşının iki katından altı eksikmiş.
O zaman Ahmet kimdir?
İkisinin yaşları toplamı elliden büyük ise Mehmet kaç yaşındadır?
Sormak lazım.
Hemen bakalım. En az kaç yaşındadır? Ahmet X ise Mehmet iki katının altı eksiği mi hocam?
Hı hı.
İkisinin yaşları toplamı elliden büyükmüş. X artı iki x eksi altı elliden büyük.
Doğru.
üç x eksi altı elli olacak. üç x büyüktür elli altı. İki tarafı üçe bölersek x büyüktür elli altı bölü üç.
Hmm.
Şimdi elli altı bölü üç kaç yapar aslında?
Şimdi elli dört bölü üç olsa on sekiz.
on sekiz.
elli yedi bölü üç olsa on dokuz. O zaman bu on sekiz ile on dokuz arasında bir sayı.
Bu on sekizden büyük ama on dokuzdan küçük.
O zaman on dokuz olabilir x.
on dokuz olabilir. X on dokuz olur. X burada on dokuz olur.
Ama bizden Mehmet'i istiyor.
Mehmet en az kaç yaşında? Mehmet'in alacağı en az yaş değeri burada alacağı x'in en az değerine eşit olması lazım.
Hı hı.
X on dokuz hemen burada yerine yazalım. iki kere on dokuz eksi altı otuz sekiz eksi altı otuz iki.
Tabii ki biz burada tam sayı olarak alıyoruz yaşları arkadaşlar.
Tabii. Tabii.
Gidip de rasyonel virgüllü sayı yapmayın.
otuz iki işlemiş Mehmet.
Maşallah.
Buna bakalım hocam. Eksi bir. Şuraya biraz büyük yazalım. üç x artı beş küçüktür on dört. Artı beşi karşı eksi beş olarak atalım. <coughs> Eksi beş. üç x on dört eksi beş. Eksi altı küçük eşittir üç x dokuz olur. İki tarafı üçe bölüyorum.
Hı hı.
Pozitife böldüğüm için no problem hocam.
No problem. Yön değiştirmene gerek yok ya.
No <laughs>
İtalyancam çok iyidir.
Evet hocam.
Kaç tam sayı değeri vardır? Ben sayacağım.
Sayın hocam.
Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki.
<clears throat>
beş tane.
üç almıyor muyuz hocam?
Yok, eşitlik yok.
Eşitlik yok. O zaman beş tane.
Eşitlik olaydı onu da alırdım.
Diğer soruya geçelim hocam. Ve geldik eşit kollu terazi sorusuna.
Hı hı.
Bu tarafta x var, yirmi kiloluk ağırlık var. Burada üç x var, iki kiloluk ağırlık var.
Şimdi burası daha ağır geldiğine göre burası daha çok.
Daha
Genellikle aklıma benim ilk, ilk etapta şey geliyor. Burası sanki daha küçükmüş gibi aşağıda ya. Ama bu daha büyük değil mi?
evet, daha büyük, daha ağır olduğu için aşağıya basmış. Hemen bakalım. O zaman ağırlıkları toplarsak üç x artı iki büyüktür x artı yirmiden.
Büyüktür. Evet.
Artı x'i karşıya atalım. Altta gösterelim hocam. üç x eksi x artı ikiyi de büyüğün yanına el öpmeye gönderelim. Eksi iki.
Hı hı.
iki x yirmiden iki çıkarsa on sekiz.
on sekiz.
İki tarafı da ikiye bölersek x dokuz olur mu?
Olur.
X dokuzdan büyük olması gerekiyormuş. Şunu sağlaması lazım.
Ha dokuz olmaz. dokuzdan büyük olur, doğru.
dokuzdan büyük olması lazım. Yani dokuz ol-, olmaz, on olur, on bir olur, on iki olabilir.
on iki olur. Bir sürü değer olabilir.
bin dokuz yüz üç bile olabilir.
Peki.